İkimizin de ikinci evliliği olacak. Nişandan sonra çocuklarımızı birbiriyle tanıştıracağız. Tanışma için taktik lütfen. Gözünüzde sakın büyütmeyin. Özel dışarıya bir yere sakın yemeğe gitmeyin. Ev gibi bir mekanda tanıştırın. Her şey çok normal olsun. Çocuklara bir şey tembih etmeyin. Kaç yaşlarında bu arada çocuklar bilmiyorum. Ama sakın özel bir şey göstermeyin. Çocuklar var ya, o kadar acayip bir zekaya sahipler ki anında böyle sizin bütün o en yumuşak karnınızı anında yakalıyorlar. O yüzden onların eline koz vermeyin. Onlar çok acayip çocuklar. <laughs> Çocuklar çok acayipler. Gayet şey. Mesela şöyle derse, ya ben hoşlanmadım ondan, çocukları da çok abuk subuktu zaten falan diyen olursa, e, o da aynı şeyi söyler herhalde senin hakkında ya da onun çocukları da herhalde senin hakkında. Bakın rahat konuşmak, tamam mı? Ya aman abartın, istiyorsanız gidin yani babanızla yaşayın, istiyorsanız gidin annenizle yaşayın. Ama böyle sakın onların eline yumuşak karnınızı, ay bilmiyorum ki şimdi tanıştığınız zaman umarım seversiniz falan diye böyle bir hassasiyet göstermeyin. En önemli şey budur. Rahat olmak ve onlar şey yaparken hani nasıl olacak bilmem ne, ya nasıl olacaksa olacak işte yani. Böyle biraz şey kaygısız durursanız çocuklar sizin üzerinizde çalışmıyorlar.